Arkadaşlar kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün yine açık artırma Barbie Kombin Challenge oynuyoruz. Annem yine yanımda var.
Merhaba arkadaşlar. Dora'nın ısrarlarına dayanamadım. Ben yine bugün videoya konuk oldum.
Hayır, arkadaşlarımın ısrarlarına dayanın.
Pardon arkadaşlar, siz yorum yazmışsınız.
Arkadaşlar ben kazandım, ben kazandım. Çünkü ben e, on dokuzdum, annemse on iki.
Ama kafa kafaya. Yani arada çok büyük fark yok ama Dora kazandı yine de.
on iki ile on dokuz, ben on dokuzum.
Evet, o zaman vakit kaybetmeden bugünkü kombin challenge'ına başlayalım Doracığım. Çünkü benim işim var.
Hı hı.
Hadi bebeğim.
Hadi. O zaman bugün Ceylin yok bu arada.
Evet, başlıyoruz.
Ceylin bir e, yere gitti.
Tamam, o zaman biz kıyafetleri tanıtalım. İlk kıyafetimiz bu olsun.
Hayır hayır bu.
Tamam peki.
Ben bunu, bence bu çok değerli bir şey yani.
Ay, o çok güzel bir mayo arkadaşlar. Ben çok beğenmiştim onu ama paramı ona harcamak istemiyorum. Çünkü kafamda başka bir kombin var bugün. Evet Dora, hadi.
Arkadaşlar ben de bunu almak istemiyorum. Başka... Hadi hadi alayım. Kaç lira olmalı? Bence bu yirmi lira, elli liraya satılır.
elli lira çok onun için. En büyük paramız elli lira. Bence onu on liraya sat.
Hayır olmaz. yirmi.
Tamam, yirmi.
Alın bakalım.
Ay, sizce almalı mıyım? Bir inceleyebilir miyiz bir arkadaşlarla? Arkadaşlar şöyle bir mayo, çok güzel bir simli şeyi var.
Artık ben aldım.
Arkası böyle.
Almalıyım dememelisin.
Alayım ya. Alayım değil mi? Tamam, ben bunu aldım. Al yirmi lira.
Hayır anne, ben puan, paramı verdim.
Of, geç kaldık. Tamam, al senin olsun.
<laughs>
Tamam, ikinci kombin şu pantolon.
Arkadaşlar ikinci kombin bu.
Bu pantolon ikinci kombin.
Ah.
Bunu arkadaşlar ben bunu ee, alacağım şimdi.
<laughs> Arkadaşlar hayır, ikinci kombin bu.
Tamam hadi o zaman o olsun. Onu almıyorum ben. İstemedim.
Ama tek ayakkabı.
Tek ayakkabıya niye para vereyim?
<laughs>
Allah Allah.
Hayır, bu kombinde tek ayakkabı.
Tamam olsun.
Ben on lira veriyorum. Sen yalın ayak geleceksin, kusura bakma.
Tamam, al sen kendin. Tamam şimdi ee, üçüncü parça bu pantolon. Ben bunu yirmi liraya aldım.
Ya sen olacak.
Aldım hemen.
Bak bence e, uyar, uyar, uyar diyeceğim.
Arkadaşlar hemen giyiyorum.
Bu üst senin üstüne yakışır mı bilmiyorum.
Benim kızım bacaklarına bir şey oldu. Ters dönmüş, egzorsist gibi.
Al anne.
Evet.
Bak bunu da yapabilirsin.
Hayır, tabii ki yani ben sizce arkadaşlar o kadar zevksiz miyim sizce? Yani Dora'nın önerdiği şeye bakar mısınız? Bu pantolonun üstüne bunu giydirmemi bekliyor. Gerçekten Bir şey diyemiyorum bu zevksizliğe Doracığım. Ben seni geçeceğim ve sen şimdiden bence panik yapmaya başladın ve benim, benim çirkin kombinler yapmamı sağlamaya çalışma.
Sıradaki, sıradaki ürünümüz bu. Sıradaki ürünümüz bu. Sıradaki ürünümüz bu. Anne, anne bu sıradaki kombin bu. Ben bunu yirmi liraya aldım.
Neyi satıyoruz? Görmedim bile, hangi arada aldım?
<laughs>
Belki ben daha fazla para vereceğim.
Aa, bak bak bak.
Hayır, almıyorum zaten, hiç güzel değilmiş.
<laughs> Sıradaki kombin.
Tamam, sıradaki kombin bu.
Hayır <laughs> bu.
Sıradaki, tamam.
Bu.
O da güzel ama benim kombinim bugün bu tight'la olacak arkadaşlar.
Beş, beş, beş lira verdim.
Tamam, al senin olsun.
Tamam.
<laughs> Hadi al senin olsun Dora, tamam.
Tamam benim.
Arkadaşlar bu sıradaki bu. Ben buna on lira veriyorum.
Tamam ha, sen olsun.
Aldım. Giyiyorum hemen.
Ya ben giydiririm. Ben daha bir parça bile.
Ben her zamanki gibi
Arkadaşlar ben bu arada iki tane aldım. Ee, ne işe yarayacak bilmiyorum.
ben önce bitireceğim Dora'dan tabii ki.
Ama az giyeyim diye yaptım yani.
Şimdi ee, bir dakika.
Boşuna param gitti ama.
Bir dakika.
Arkadaşlar annem <laughs> hırkasını ondan gidip tişört yapmaya çalışıyor ama o yapana kadar sıradaki ürünümüz geldi.
O benim bir işime yaramıyor zaten Dora'cığım. İstediğini yapabilirsin. Bir kere burada tarz oluşturmaya çalışıyoruz, tamam mı? Hırkayı tabii ki ben farklı bir şekilde kullanabilirim.
Tabii kullanabilirsin de.
Arkadaşlar şu an benim kızımı görseniz harika. Ve ben şimdi o kadar yaratıcılığımı kullanıp onun beline bir tane kırmızı lastikten kemer yapıyorum.
<laughs> Kendi çıkardığı lastiğini yapıyor. Ya benim saçlarıma ihtiyacı var onlara ya.
Evet, şimdi böyle bir kombin yapıyorum arkadaşlar.
Ya benim saçlarımın ihtiyacı var onlara. Sen ne yapıyorsun? Hop hop.
Evet, işte bu. İşte bu. Çok güzel oldu.
Ya anne bebek müziğini de açmışsın.
Evet. Evet, kombinimizde ne eksik arkadaşlar? Şu an neye benzedi sizce? Bu bir yoga kızına benzedi mi? Benzedi. Dora bizim güya tek ayakkabı olduğunu ve o ayakkabıya da kendisinin sahibi olduğunu düşünüyor ama benim kombinimde zaten bir ayakkabıya ihtiyaç yok Dora.
<laughs>
Benim kızım yoga yapacak bugün.
Benimki de platformlarda iyice.
Evet arkadaşlar, benim başka bir şeye ihtiyacım yok galiba. Şuradan bakıyorum.
Hayır hayır gözlüğe ihtiyacım var.
Evet, benim kızım.
Bu gözlüğe kimin ihtiyacı var?
Yoga yaparken gözlük takmıyoruz biz Doracığım.
Ben alıyorum.
Hepsi senin olsun.
Ben beş liraya alıyorum.
Al sen. Bu da, bu da sana ben. Arkadaşlar bunu Dora'ya on liraya alayım, hediye edeyim, sussun bence. Al. Ve benim yoga kızım hazır. Her zamanki gibi kombini yine ben önce bitirdim farkındaysanız.
Arkadaşlar ben biraz geç giydirmeye başladığım için.
Ama galiba hmm, onun kombini daha mı güzel oldu ya şimdi. Bak böyle şey oldum birazcık.
<laughs>
Oo, bayağı güzel yaptı.
<laughs>
Arkadaşlar bu sefer lütfen bana oy verin. Onunki galiba güzel oldu ama lütfen buna kanmayın siz. Saçları çok güzel ya. Üf, çok sinir oldum şimdi. Saçlarını fön mü çektin? Taradın mı? Ne yaptın?
Bilmiyorum.
Of, bu kombin challenge'ını kaybetmek istemiyorum ama ne yapalım artık. İyi olan kazansın diyelim.
Yine seninkinin <laughs> seninkinin adı da Blue.
İyi olan kazansın ve size...
<laughs> Anne, seninkinin adı Blueberry olsun yani. Yani mor. Ay.
Tamam, o zaman o zaman bu kombin challenge'ını o zaman bu kombin challenge'ını ben kapatıyorum.
Mor. Yaban mersin. Arkadaşlar biz size namaste diyoruz.
Namaste.
Um. Ve videomu kapatıyoruz. Kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Hoşçakalın. Blueberry'm sen de orada öyle yapmışsın. Dur şöyle otur. Hadi o zaman bay bay. Düşme Blue. <laughs>